Yeni bir videodan herkese selam. Bu videoda sosyal medya detoksu hakkında konuşacağız. Sosyal medya hayatımızda büyük bir yer kaplıyor. Haberleri takip etmek, özel anlarımızı paylaşmak ya da arkadaş edinmek için sosyal medyayı kullanıyoruz. Sosyal medyanın bu gibi faydaları olduğu kadar zararları pek çok. Bu zararlı etkilerden korunmak ya da en aza indirmek için sosyal medya detoksu yapmak gerekli. Sosyal medya detoksu, dijital dünyadan uzaklaşarak zihinsel ve duygusal sağlığınızı iyileştirmek için yapılan bir ara verme sürecidir. Sosyal medya kullanımını azaltmak ya da tamamen durdurmak, stresi azaltabilir, üretkenliği artırabilir ve daha dengeli bir yaşam sürmenizi sağlayabilir. İşte sosyal medya detoksunu nasıl yapabileceğinize dair bazı adımlar. Sosyal medya detoksunuzun ne kadar süreceğini belirleyin. Bu, birkaç gün, bir hafta veya bir ay olabilir. Bu detoksun amacını belirleyin. Daha fazla üretkenlik, zihinsel huzur veya daha fazla gerçek dünya etkileşimi mi istiyorsunuz? Bu sürede sosyal medya uygulamalarının bildirimlerini kapatın. Bu, sürekli hatırlatıcıların sizi sosyal medyaya çekmesini engeller. Sosyal medya yerine yapmaktan keyif aldığınız hobilerle meşgul olun. Fiziksel aktiviteye zaman ayırarak hem bedeninizi hem de zihninizi canlandırın. Yüz yüze etkileşimlerde bulunarak sosyal bağlarınızı güçlendirin. Sosyal medya kullanımınıza geri döndüğünüzde, pozitif ve yararlı içerikleri takip edin. Sosyal medya kullanımınızı sağlıklı sınırlarda tutun. Günlük belirli bir süre belirleyin ve buna sadık kalın. Detoks sürecinde elde ettiğiniz başarıları kutlayarak kendinizi ödüllendirin. Sosyal medya detoksu, size zihinsel ve duygusal sağlığınıza katkıda bulunabilir. Bu adımları izleyerek, dijital dünyadan uzaklaşarak daha dengeli ve huzurlu bir yaşam sürdürebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.